Hastane bahçesinde trafik kazası, bir ölü bir yaralı. Diyarbakır'da otomobil sürücüsü hastane bahçesinde bekleyenlere çarptı. Bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Fren yerine gaza bastı. Hastane bahçesinde bekleyenlere çarptı, bir ölü bir yaralı. Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde otomobil sürücüsü fren yerine gaza basınca bahçede bekleyen hasta yakınlarına çarptı. Meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Merkez Kayapınar ilçesinde Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde park halindeki plakalı otomobil sürücüsü M E'nin fren yerine gaza basmasıyla bahçede bulunan Aygül Batmaz ve A A'ya çarptı. Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye alındı. Yaralılardan Aygül Batmaz yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sürücü polis tarafından gözaltına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.